Hepiniz arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasıl umarım gevezenileri cart curt cart curt geç. Ee, e, bugün sizlerle tekrardan Granny'deyiz arkadaşlar. Ee, oyunumuz olan Granny'deyiz. Ee, başka oyun yani sarmıyor abicim, şu müziğine sokturtma şimdi. <clears throat> Ayarlarımızı yapalım. Hem biliyorsunuz ki ben bu oyundan nefret ediyorum ama sarıyor. Ee, oyunun oyunun ne? Devamı yok. Devamı yok. Siz de e, bu serinin devamını çok seviyorsunuz. Beni de sarıyor yani. Başka oyunu sarmıyor şu anda. E, o yüzden biz de Granny'de devam ediyoruz. Bu videonun e, konusu Granny'de e, Extreme modda oynuyoruz. Şöyle bir kuralımız var. Ölmeden Extreme modda bitirmeye çalışacağız. Ölürsek direkt fişi çekiliyor. E, başka el giriyoruz. Böyle böyle yılana kadar devam edeceğiz. Şimdi ilk başta sensitivity direkt full'le başla. Başla! Bak sinirlendim video başında. Şimdi ilk başta o aşağıda doğuyor genellikle. Şunu bir düşürdük. İlk başta buraya başlayarak başlayalım abi. Çekici ihtiyaç olmadan e, bu bug'ı yapalım. Şimdi bu bug'ı görüp deneyenler olabilir. Bilgisayardan deniyorsanız. Öküz müsün sen ya? Uy geçtik geçtik güzel. Güzel geçtik. Şurayı da açalım. E, profesyonel bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi oradan yani profesyonel. Güzel abi eşeğe verdi. Kerpeten verdi. Ezan okunuyor. Sövmemem lazım. Ses yaptık, oraya gidecek. Bir şey diyeceğim. Farklı bir yerden bir ses geliyor. Duydunuz mu? Yine düştü lan. Ne oluyor oğlum? Bir şeyler oluyor oyuna. Şimdi buradan bir şeyler var. Allah razı olsun. Spark plug verdi. Burada lan. Şöyle fırlatalım. Tamam. Ee, şimdi bu çekmeceden e, spark plug çıkarsa şey de çıkması lazım. Batarya da çıkması lazım yüksek ihtimal. Abi biz neyiz? Kahin miyiz neyiz böyle ya? Hop hop girdik. Görmedin. Aferin. Helal sen. Ananı gıcırdama. Çok dikkatli bir şekilde. Aa ben dışarı çıkacağım. Ananı, ananı avradını. Girdik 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 girdik. Ödüm bokuma karıştı, ödüm bokuma karıştı. Altıma sıçıyordum az daha öleceğim diye. Altıma sıçıyordum az daha öleceğim diye. Aa bu kadar gelmişiz, bitirelim ya. Lütfen bitirelim ya. Abi görüyorum böyle speedruncıları izliyorum bazen YouTube'da Extreme modda. Ee, üç dakikada oyunu bitiriyorsun. Ne, ne bitiriyorsun üç dakikada orospu çocuğu. Adamlar şeyi gibi oynuyor ama. Ezan okunuyor ya. Tövbe estağfurullah, Allah beni affet ya. Bak adam alıyor abi vazoyu, oradan oraya atıyor, ses yapıyor. Granny oraya gidiyor, o çıkıyor oradan bir yerlerden, alttan üstten.
Abi yani insani bir şekilde oynamıyorlar. Ben de onlar gibi yapmaya çalışacağım desem yalan olur. Aa, padlock kod. Aa, ben dışarı çıkmam lazım benim ya. Gıcırdamadı, güzel. Gelmiş lan, arkama gelmiş. Bir dakika, bir şuralara bir kontrol edelim. Bir şey yok. Şimdi buraya ses yaptık. Buraya gelsin bir o. Kutu düşme, kutu düşme. Şimdi o gitsin mi oraya? Kapı kilitlerine bak aman. Kodu taktık. Tamam, bu güzel. Güzel oldu. Bunu da açtık. Oraya gitsin, hemen arkasından kaç. Ananı siki. Anne. Ya siktir git ya. Allah senin belanı, Allah bin belanı, iki bin belanı, üç bin belanı, dört bin belanı versin senin ya. O kadar gelmişiz. Abi her şeyi mi katıyorum ben buna? Her şeyi mi katıyorum? Yapma şunu bana ya. Yapma şunu bana ya. Sinirleniyorum ya. Main o kadar şey boşuna gitti abi. Normalde görmemesi lazım bak. O e, kapak düşüyor oraya. Oraya gidiyor. Biz arkasından çıkıp gitmemiz lazım. Olmuyor arkadaş. Benim şanssızlığımdan mıdır nedir anlamıyorum ya. O yüzden like atarsanız. <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, like atmanız sizin isteğinize, keyfinize bağlı. Kimseye ben burada zorlamıyorum. Keyfin istiyorsa, destek olmak istiyorsan atabilirsin. Gene aynı şey yapacağız. Gir gir gir. Şimdi jet gibi açacak burayı. Bazen şu e, heykele çarpıp açamayabiliyor. Umarım böyle bir şey olup kanser etmezsiniz burada. Şimdi gücüm var. Koş. Aa! Aynısı oldu. Aynısını yaptık gene. Bu ne abi? Wrench var burada. Bilmiyorum, arabayla kaçsak mı? Arabayla kaçmak da zor. Kanalizasyondan da kaçabiliriz. Bilmiyorum. Her yerden kaçtığım için fark etmiyor. Bunu bir karşıya yollayalım. Lan dur. Sende ne var? Gıcırdama. Tamam. Burada kumanda var. İçinden sprey çıkıyor. Bilmiyorum, bazen şey de çıkabiliyor. Kanalizasyon kolu falan da çıkabiliyor. Odun parçası işte, neyse. Kanalizasyondan kaçmak şu anda en kolayı. Ee, kanalizasyondan kaçmayı planlıyorum şu anda da. Verdiği eşyalara bağlı. Abi. Şaka mı ya bu?
Çok tehlikeli bir şey yaptım. Burayı açtı bu öküz. Burada abi vere vere bunu mu verdin ya? Neyse alalım. Bazı yerlerde weapon key çıkmıyor. Oo geliyor geliyor. Umarım görmez. Umarım görmez. Abi. Abi. Ananı avradını. Atlasam ölür müyüm? Abi kalk ayağa ya. Ne olur ya. Bu arada o sese gel gelip gelmediğini bilmiyorum. Ee, o aşağı atlıyoruz ya böyle iki saat animasyon animasyon. Cart curt. O sese geliyor mu? Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Arabanın parçalarını takalım abi yavaş yavaş. Belki bununla kaçarız yani, belli olmaz. Ananı! Ne olur yapma. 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 Allah rızası için. Senin sağ olmaz dişlerini s- Orospu çocuğu. Abi ne işin var senin koskoca malikanede, gelip beni nasıl buluyorsun sen? Abi uğraştırıyor ya. Bak on dakika olmuş kayıt ya. on dakikada biz bir bok yapamadık ya. Ne güzel fıstık gibi eller geçiyordu ya. Bu oyun zaman kaybından başka hiçbir şey değil. Ben başka bir şey söylemiyorum. Kitap dibimize doğdu. Kitabı takalım. Aradan çıksın yani. Bir yerlerden bir weapon key, weapon key bir şey. Allah belanı vermesin. Benim istemem hatam zaten. Ne var abi? Hiçbir şey yok. Buraya gelmiyorsun değil mi? Koş. Ananın nikahı ya. Hmm, gülüşünü, sıfatını, ızdırabını, yolunu, yurdunu, şerefini sikeyim ya. Çarkı ben ne yapayım? Üstüne mi oturayım? Gel sen bir buraya, sana bir fake çakayım ben. Abi inanılmaz bir hız bu. Bu ne ya? Ne yaptınız siz Allah aşkına? Bunun bir de üst modu var. E, Extreme'den e, farklı biliyorsunuzdur belki. Impossible diye bir tane mod var. Bilmiyorum onu. O şey aslında Granny Recaptured oynamıştık bir ara. O oyunda var yani. Bu arada ben e, Granny'leri falan böyle canlı yayında oynamak istiyorum. E, yorumlar kısmında belirtin. Eğer canlı yayın açmamı isteyenler varsa. Bu arada hiçbir şey yok. Etrafta hiçbir şey yok. Hiçbir şey bak. Bomboş. Kumanda var. Şu çarkı bari götürelim ya. Ne oluyor abi? Bir şeyler düşüyor, çarpıyor, ses geliyor ya. <clears throat> Şimdi o buraya gelsin. Ee, onu bahçeye e, getirtelim, çağıralım. Her neyse işte, işte. Konuşamıyorum ya. Abi konuşamıyorum ya. Kuşa yemini verdik.
Güzel, idare eder. Orada burada bir batarya da vardı. İşime yararsa alırım onu sonra. Oo, hop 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 hop. Dur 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 dur. Güzel. Nice. Ver şunu. Kestik. Ay abi çok stresli ya. Acaba kayıt kaç dakika sürecek ya? Oyun kaç dakika sürüyor ya? Mutfağa sonra bakacağım. Ee, bunu bayıltırsak bakacağım. Biz burayı açtırmadık. Ananı avradını ya. Allah'tan tuzak falan koymuyor ya. Ee, bari örümceğin orada duralım da. Bir şeyler yaptığımızı hissedelim ya. Atladık, atladık, atladık. Hadi buradan bir weapon key, weapon key. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Sonunda yüzüme güldü bu oyun ya. Şimdi abi bu weapon key çıkması gerçekten çok iyi oldu. Şifre iki bu arada. Açsam mı, açmaya gitsem mi? Gideceğim abi. Korkan çocuğu ol- olmaz. Dışarı gidiyor, dışarı gidiyor. Çok iyi. Çok iyi haber. Kapansın kapı. Bunu bayıltırsak çok iyi olur. Bu telefondan da şey oynuyorum. Bilgisayarda oynasam ben bunu rahat bitiririm bu arada ölmeden. Ya gel şimdi var ya. Okum nerede okum? Allah'ın belası karı ya. Düş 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 düş. Girelim de şuraya. Gel gel. Buradayım ben geri zekalı. Yarım akıl ya. Sonra kanalizasyona yollayacağım bunu direkt. Hop kol indirmeler falan. Ayıktık. Hatta biz şey yapalım abi direkt. Ee, buradan gidelim direkt şey açalım. O aşağıdaki yeri açalım. Aynen daha mantıklı olur. Ne verdim? Bir padlock madlock. Püh, Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Oha bu, buraya nasıl soktun sen onu ya? Şimdi e, çarkın bir tanesini bulduk. E, bir tane çark kaldı. Onu da bulursak e, burayı da açacağız. Aç geldi hadi. Gel lan ben seni bayıltayım. Hadi lan. Ha! Almıyor, gördün mü? Almıyor şerefsiz ya. Nerede lan?
Lan tornavida nereye gitti? Abi sıçarım böyle oyuna ben ya. Nereye gitti tornavida ya? Abi tornavida nereye gitti ya? Mecbur atladım bu arada. Buradan karpuz ya da e, değirmenin kolunu verecek. O Special Key verdi. Ne gerek vardı ama? Ya ananın. Kapat sesi ya. Ha, ananı avradını. Elim ayağım titredi. Yakalasaydı var ya, kaydı kapar giderdim yani. Çok riskli bir şey yapacağım. Oldu lan. Oldu. Tornavida nereye gitti? Abi o lazım bana. Oha oraya nasıl gittin sen ya? Ben nereye attım seni ya? Açtık burayı, hemen bug yapıp e, alalım bunu. Aynen kardeşim aynen. Chain cutter. Kanalizasyon parçası verdi ama benim şeyim vardı. Yani kısacası sadece kanalizasyondan kaçarsam lazım bana. O şeyde bu arada vana vardı. Kanalizasyonun vanası. Onu almam lazım benim. Ayağa kalkar mısın? Çıldırtma beni bak. Doğru çıksın oradan, surprise motherfucker yapacağım ona. Amına kodum. Ananın nikahı. Atla. Tamam, her şeyi aldık şu anda. İşimize yarayacak her şeyi aldık. Atalım şunları be. Nerede? Tornavida nerede lan? Buraya mı düştü? Aynen oraya düşmüş. Hiç ölmeden bitiriyoruz abi oyunu. Hadi. Az kalmadı. Az kaldı desem yalan olur. Of hadi sağır oldum ya. Şu tarafa git bak. Şu taraflarda ara beni. Şu taraflarda ara. Helalsin. Helalsin. Buradan ne vereceksin? Padlock medlock ver de gidelim ya. Spark plug verdi ya abi. Geliyor. Şunu yollayalım şuraya. Şimdi biz e, arabadan ne bulduk? E, benzin var. Wrench var. E, spark plug var.
Bize ne lazım? Araba anahtarını bulmadık. Ee, e, o öndeki tampon motor bulmadık ve padlock key bulmadık. Araba için üç tane parça lazım. Kanalizasyon için iki parça lazım. Aa burada, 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 burada. Abi gideceğim yere niye gidiyorsun sen ya? Biz buraları bir kontrol edelim. O sırada. Aa şeyin kolu burada, değirmenin kolu burada. Ondan büyük ihtimalle motor çıkacak. Burada zaten bir şey yok. Şu tarafa doğru ilerliyor. Burada, burada, burada. Umarım buralara gelemiyordur ya. Bir şey değil mi? Şuradan önüme çıkarsa sıçarız biteriz ya. Oraya gitti, oraya gitti, oraya gitti. Açtık. Çok iyiyiz. Görme. Kolu alıp git, gideceğim şimdilik. Hala solda, hala solda. Au abi gitsene ya, gitsene. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya, orospu evladı. Yanlışlıkla ekran görüntüsü aldın. Senin ben ananı avradını sikeyim. Amına kodumun oyunu. Amına kodumun örümceği. Amına kodumun örümceği seni. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Seni ben ananı avradını yolunu yurdunu sikeyim. Amına koydumun evladı. Senin ben ürzatini sikeyim. Senin ben şemalini sikeyim. Amına koydumun evladı seni. Orospunun çocuğu örümcek. Başka hiçbir şey söylemiyorum bu oyuna. Sen ne yapıyorsun sen? Benim kapımda ne işin var senin? Amına koydum. Üf, sinir krizi geçirdim ya. Abi öldük şu anda. Ama devam edeceğim ben. Devam edeceğim, bari bitirelim normal bir şekilde. Değirmenin kolunu aldım ben abi. Değirmen değil, kuyu işte, aynı şey. Bunu bırakalım. Şunlara bir takalım bir ilk başta. Aa, aküyü de bulamadık biz. Akü nerede? Akü normalde çıkıyordu şuralarda bir yerlerde. Abi şimdi challenge'ı değiştiriyorum. Ee, şimdi devam ediyoruz ya biz. Ee, ölmeden bitirmek yalan oldu abi. Çünkü olmuyor yani, çok zor bir şey. Ee, bütün kapıların kilidini Extreme modda açarak, hatırlarsanız e, zor modda yapmıştık biz bunu. İnşallah vurmaz. Gördü bizi şu anda. <coughs> Granny ezemiyoruz muyuz ya? Hop ve ve arabayla kaçarak Granny'yi bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de bitirdik oyunu. Gibi arkadaşlar e, bütün kapıları açarak Granny'yi bitirdik hard modda. Karpuz verdi, ne alaka abi ya. Padlock key. Güzel. Keşke bunu daha önceden verseydin. Hadi abi bunu yapalım bari. Kayıt bir saati aşacaktır bu ihtimalle. Hop. Ananı nereden gördün? Nereden gördü ya?
Abi imkanı yok. Dışarı çıktın sen. İmkanı yok ya. Şimdi akü lazım. Arabanın anahtarı lazım. E, motor parçası lazım. O motor var ya. O lazım. Sonra vın. Sen bir geber orada. Aa, Playhouse'un diğer parçasını bulduk. Şurada batarya vardı, onu da alalım. Avradını sikeyim. Kapatabilir miyim? Kapattık. Kapattık. Koş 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 koş. Bir şey diyeyim mi? Bu kapıdan kaçmak için. Ananı s- Hayır. Nereden görüyor ya? Abi sen şaka mısın? Gözünü seveyim ya. Şaka mıdır nedir ya? Sopa. Lazım. Bu da lazım. Her şey lazım. Kod da burada abi. Onu da takalım. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Tamam. Şunu da takacağız. Master verdi. Şimdi çekiçle şey kaldı. O neydi? Abi oyun yemin ederim cinli ya. Tövbe tövbe ya. Çekiç mi kaldı sadece? Ne ara o kadar yapmışız lan biz? Oo. Sadece çekiç burası. Şimdi bunu takmamız lazım. Biz ikinci gündeyiz değil mi? Hatta biz bunu buraya getirelim sonra takarız ya. Ne gerek var ki? Bir dakika, bu neden söndü? E abi yok bunda. Gaz bitti ya. Abi şansıma. Biz nasıl açacağız bu kadar şeyi? Allah aşkına birisi bana söylesin. Ay şimdi senin. Bu ne yazıyor burada? Ne yazıyor burada? This is my fifty day in the house. She kiss me. Where are the... I... Amına koyarım. Koş sen oraya. Sürekli gıcır diyor. Uf, vurduk. Ne gel, ne yapacaksın? Al, öldün gittin. Akü buradaymış bu arada. Ben ne diyorum, bu akü nerede ya? Ya sikerim seni şimdi var ya. Ananı, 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 anneni, anneni. Öldü mü lan? Abi şaka gibi oyun ya. Vallahi şaka. Ananı s- Ulan uçuyor, Granny uçuyor. Lan Granny uçuyor. Ulan ne oluyor bu oyuna? Ağzına sıçayım senin ben.
Granny Hava Yolları. Abi kayıt kırk beş dakika olmuş ya. Yapacağınız. Abi ge- geçen bölüm biliyorsunuz ki ben buradan bunu vurmaya çalışırken ağzıma sıçıyordu. O yüzden direkt böyle garantiye alalım işimizi. Aynen. Vurduk güzel. Abi çekiç yok etrafta hiç ya. Çekiç yok etrafta hiç ya. Şimdi nerede olabilir abi çekiç? Kuyuyu açtık, her yeri açtık. Yok abi, oyun yok. Bunun içinde mi çıkacak? Kasanın içinde mi çıkacak? Nereden çıkacak ya? Gel gel. E, e. Sonra. Sonra sonra. Attık onları oraya. Gel aç lan buraları. Ananı ah devirdi. Lan içime girdi pezevenk ya. Abi ben olsam Granny'nin yerinde, bu salağın yerinde ben olsam bakarım abi şuraya bir ya. Ses nereden gelmiş olabilir yani? Bir bakar insan bir şuraya ya. Da bu insan da değil amına koyayım. İnsan da değil ki, nasıl bakacak? Abi etine şimdi var ya. Yat lan aşağıya. Koy bunu. Karşıyı keseceğim. Güzel. Safe key. Başka nerede ne verecektin zaten? Ben de bunu arıyorum iki saattir ya. Çekiç yok abi etrafta. Çekiç yok ya. Kafayı yersin. Bildiğin çekiç yok. Allah. Ananı sikeyim. Ya siktir git. Ne işi var orada tuzağın ya? Ne işi var orada ya? Ne işi var abi orada tuzağın Allah aşkına, reklamını siktirtme lan. Bıktım ya. Bıktım usandım ya. Ya senin amına koyayım gel. Amına koydum evladı. Bir daha kapan kuracak mısın lan? Bir daha kapan kuracak mısın lan? Çekiliyorum lan, aferin. Ya abi bu çekiç nerede ya? Sokacağım ama ya. Şu anda istesek bitirdik biz kanalizasyondan zaten. Şu anda e, bütün kapılardan kaçmak için ne lazım biliyor musunuz? Bak. Kanalizasyon tamamdır. E, arabayla kaçmak için motorla şey lazım sadece. Geliyor. Dur bir dakika, ben buraya şuraya, şuraya bir girip anlatayım. Kanalizasyon tamamdır şimdi abi. Aa, ben güvenmiyorum buraya ya. Heh. Kanalizasyon tamamdır. Ee, ara, e, arabayla kaçmak için motor parçasıyla şey lazım. Araba anahtarı lazım. Motor parçası o tahtalı yerin içinde. Bir tane çekiç oyunu çözecek. Çekiç hem kapıdan kaçmamızı sağlayacak hem de arabadan kaçmamızı sağlayacak şu anda ve oyunu bütün kapıları açarak bitireceğiz yani. Bilmiyorum, dilimde tüy bitti amına koyayım işte. Ya çekiç bulduğumuz zaman her şey bitiyor. Çekiç yok abi, hiçbir şekilde çekiç yok. Biz burayı açtık mı lan?
Gidiyor, oraya gidiyor. Aa, ben pes etmiyorum. Açtık. Açtık, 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 açtık. Bir dakika ya. Aa, ben hatırlamıyorum açtım ya. Şimdi kanalizasyon tamamdır. Şöyle açtık burayı. Kanalizasyondan bitirmiş bulunuyoruz ama ben kaçmayacağım. Pes etmeyeceğim abi, ben bitireceğim o. Bütün kapıları açarak bitireceğim. Ananı s*** bu çocuğu. O neydi lan öyle? Füze gibi geliyor şerefsize bak ya. Ya bu ne alaka? Atlıyorum abi ben buradan. Baga mı düştü? Ne oldu anlamadım ya. Ananı sikeyim. Lan buzu ben boşuna mı koyuyorum oraya? Allah senin belanı versin. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum ya. Ben başka bir şey söylemiyorum. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben şimdi? Aa, daha yeni bayılıyor. Abi yemin ederim bu oyun, ben bilmiyorum, ben başka bir şey söylemiyorum ya. Nasıl bir oyundur ya? Abi başka nerede olabilirsin? Amına koyduğumu çekici, başka nerede olabilirsin? Lan buradaymış arabanın anahtarı. Has siktir. E bitti o zaman. Bunun içinden de çekiç çıkacak. Bunun içinden de çekiç çıkacak, bitecek. Ben buraya baktım diye biliyorum ya. Şu an tek yapmam gereken ölmemek. Ölmemek. Çekici aldım. Ya hak. Aslında araba anahtarı çözdü işe. Sen ona bir takılırsın zaten. Mal. <laughs> Ver araba parçamı. Hadi hayırlı işler. Bütün kilitleri açtık. E, kapıyı açtık, kanalizasyonu açtık. Bunları da takıyoruz hemen. Bütün eşyaları var. Gel gel. Yanlışlıkla kapıyı açıyor.
Few moments later.
Hop şöyle bunları da yapalım. Bunu da hallettik. Burası da tamam. Bitti. Bitti. E gidiyorum ben. Lan geldi. Geldi. Geldi geldi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Koş koş. Yes be. Kapıyı açamadı salak. Ya da bilmiyorum. Açamıyordu belki de. Her ne şeyse konuşamıyorum zaten ya. Evet arkadaşlar, ee, bütün kapıları Extreme modu açarak bitirmeye başardık.
Neydi o? Azim, çalışma, mutluluk. Azim, çalışma, mutluluk. Evet. Pes edecektim. Az daha pes edecektim abi ama e, pes etmeyerek şey yaptım. Bilmiyorum bu kayıt nasıl düzenleyeceğim, nasıl editleyeceğim bilmiyorum. Bir saatimi aldı bak. Bir saat bir dakikadır ben bu oyunu oynuyorum. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. E, güle güle, bay bay. Bam.